Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fon dağılım değişikliği nasıl yapılır? Fonmatik robot nasıl kullanılır? Bunlara cevap vermeye çalışacağız. Sonunda daha güçlü fonlara nasıl yatırım yapabiliriz? Bu konuda bilgi alacağız arkadaşlar. Risk profili anketi, anketi de benzer arkadaşlar. Fonmatik robot da benzer. Şöyle söyleyelim. Size direkt fon dağılım değişikliğine izin vermiyor sistemler. Önce riskinizi belirlemeniz lazım. Ona göre fonlara yatırıp yatırmamanızda size yardımcı olacaklar. Gelin fonmatik robotu anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Bu fonmatik robot e, profilimizi belirleyecek arkadaşlar. Gelin beraber tıklıyorum. Fonmatik robotu tıkladım arkadaşlar. Şu an benim e, yatırımlar hakkında ne bilgim var? Nasıl yapabilirim? Bu konularda bana bazı sorular soracak. Bu sorulara göre benim profilimi belirleyecek. Yatırımdan anlıyor muyum? Ne kadar anlıyorum? Ee, bir eksiklik olduğumda düzeltebilir miyim? Düzeltemez miyim? Arkadaşlar, şimdi bakalım birlikte. Fonmatik robot bize yardımcı oluyor dedik. Hemen başlatıp e, şey yapalım. E, fonmatik robotu kullanmaya başlayalım. Karakterimizi belirleyecek. Nasıl bir yatırımcı olmak istiyorum? Riski seviyor muyum gibi. Cevap verelim arkadaşlar. E, mesela diyor ki bugünden itibaren aşağıda belirtilen süre boyunca sistemde kalacağım arkadaşlar. Eğer bireysel emekliliğe girdiyseniz arkadaşlar üç yılı zaten tercih edecekseniz bireysel emekliliğe girmenizi tavsiye etmem. üç altı yıl da tavsiye etmem. Yani on yıldan fazla ya da altı ile on arasında bir şey seçmeniz gerekiyor. Ben on yıldan fazla kalmayı düşünüyorum. Küçük küçük yatırımlarla büyük e, hedeflere ulaşmaya çalışmaktayım. O yüzden ben on yılda fazlasını seçiyorum. Siz daha farklı bir şey seçebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ben on yıldan fazlasını düşünüyorum. Şöyle yapalım. E, tam kareye otursun. on yıldan fazla kalmayı düşünüyorum. Benim profilimi belirliyor şu an. Aşağıdakileri seçince risk profiliniz daha yüksek olacak arkadaşlar. Aklınızda olsun. Finansal bilginiz var mı? Finansal bilgim yok derseniz düşük profilli bir e, risk gelir arkadaşlar. E, fon gelir. Düşük profiller de az kazandırıyor çoğunlukla arkadaşlar. Ben olsam sizin yerinizde makul düzeyde bilgim var ya da işte biraz tecrübeliyim ya da bunun gibi kanalları izleyerek e, tecrübeli yatırımlar yap, yapabilmeye çalışabilirsiniz. Böylelikle enflasyona karşı arkadaşlar şeyiniz düşmez. E, biriktirdiğiniz paranın değeri düşmez. Ben tecrübeli ve uzman bir yatırımcıyı seçiyorum. Siz de kendinize göre bir seçin arkadaşlar. Getiri ve risk konusunda ne düşünüyorsunuz yani? Getiri hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl kazanmayı düşünüyorsunuz?
En düşük riski, yani en düşük, şunu seçebilirseniz en düşük riski alarak birikimlerin kaybolmamasını ve azalmamasını istiyorum. Öncelikle de ama bu basit bir yatırımcı, yani arkadaşlar bir söz vardı, bilmem duydunuz mu? En büyük risk risk almamaktır. Yani risk almamız gerekiyor ki kazançlarımız biraz artsın. Ee, bunun için ben olsam sizin yerinizde yani birikimi büyütmeyi düşünüyorum. Kısa vadede meydana gelecek küçük düşüklüklerden korkmuyorum. Seçebilirsiniz. Dalgalanma beni etkilemez. Yani altın bazen artıyor bazen azalıyor ya arkadaşlar mesela. Bunlar beni etkilemez deyip bunlardan ikisinden birisini seçin. Uzun vadede yüksek getiri sağlamak istiyoruz. Çünkü altı yıl ve on yıllığına girmişiz. İşte nasıl fonunuz nasıl kazandırır? yüzde üç kazandırsın ama sürekli kazandırsın mı istiyorsunuz? Yoksa yüzde elli kazandırsın, çok kazandırsın ama bazı zaman da kaybettirsin. Yani altın gibi yine örnek veriyorum. Yani bir ay iki ay düşebilir ama kazandırdığı zaman da yüzde elli kazandırıyor. Bakın arkadaşlar. Ben yine bunu seçtim. En alttakini seçtim. Eğer bir düşme olduğunda nasıl bir hisse kapılırsınız? Ya altın düşebilir arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen çıkarsak zarar ederiz. Aklımızda olsun. Ee, şöyle yapacağız. Bekleyeceğiz. Hatta gerekirse daha çok almaya çalışacağız. Hatta yatırım yapacağız üzerine. Daha çok almayı düşünüyoruz. Neymiş? Herhangi bir değişiklik yapmadan sabırla beklerim. Uzun vadede tekrar geri dönecek ya da e, düştüğü için daha da fazla alırım. Bunlar daha mantıklı yatırımlar arkadaşlar. Aklınızda kalsın. Ama siz farklı seçebilirsiniz. Yani riski sevmiyorsanız, fazla miktarda borcum var zaten paraya çekeceğim <laughs> diyorsanız mesela bunu seçin. Borcunuz varsa da bireysel emeklilik yani biraz daha kötü bir seçim olabilir. Çünkü bozdurmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bireysel emeklilikten ümidinizi keseceksiniz ve on yıl sonra bir şey gelirse diye bekleyeceksiniz. Ben on yıl bekledim. iki yüz bin lira civarında bir param var şu an. E, güzel bir yatırım oldu benim için arkadaşlar. Birikimlerim iyi, gayet iyi, borcum yok diye seçebilirsiniz. Düzenli olarak para yatırıyorum. Yani düzenli olarak birikim yapmak istiyorum seçebilirsiniz arkadaşlar. Seçtik. İşte emekli olduğunuzda ne olacak? Yine işte başka finansal getirilerim var. Yani ihtiyacım yok. Maaşın yanı sıra gayrimenkullerim var falan da seçebilirsiniz. Ama ben sadece B E S'e güveniyorum diyorsan mesela risk profiliniz düşecek arkadaşlar. Ben yine burada B'yi seçtim. Yatırımınızın faiz içerip içermemesi bu sizin İslami inancınızla alakalı olabilir, şey olabilir. Ben e, faiz içermemesini istiyorum. Siz de faiz içermesini isteyebilirsiniz. Ona göre bir profil çıkacak arkadaşlar buna tıkladıktan sonra. Beraber bakalım. Faizi de sıkıntı çıkarttı. O yüzden faiz içermesini istiyorum dedim arkadaşlar. Risk profilim arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın çok yüksek profil çıktı. Yani riski seviyorum. Ee, yüksek kazanmak istiyorum. Gerekirse de biraz e, bazı yıllar, bazı aylar biraz kayıplara e, kayıplarla karşı karşıya kalabilirim dedim arkadaşlar. Seçtim. Buna göre bana bir yatırımcı fonu verecek arkadaşlar. Şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Neler Neler seçebileceğimizi burada göreceğiz. Şu an göremiyoruz. Nedense hata verdi. Bir bakayım. Önceki adımı git. Devam dedik arkadaşlar. Buradan sonrasını slayttan göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bir hata verdi. Şöyle işte burada faiz seçeneğini seçtikten sonra arkadaşlar şöyle yapalım. Slayttan göstereyim. Ee, şöyle bunları bahsettik. Benim yat, yatırım portföyüm. Arkadaşlar faiz içermesin dediğinizde ya da hayır önemli değil dedikten sonra e, şeyler gelecek önünüze. Üç çeşit yorum arkadaşlar. Ana yorum, yani bize mi bırakmak istiyorsunuz, siz kendiniz mi seçmek istiyorsunuz gibi bir yorum gelecek arkadaşlar. Ana yorum neymiş? Aylık fon dağılım örnekleri veriliyor bize. İşte fon dağılımınızı risk düzeyine göre portföy yönetim şirketi tarafından aylık olarak güncellemesi. Yani onlar bizim yerimize güncelliyorlar arkadaşlar veya bize bilgi veriyor. İşte ya da serbest fon. Kendimiz seçim yapabiliyoruz arkadaşlar serbest fonda. Ya da I Q fon, o da işte portföy yönetim şirketleri tarafından bize hazırlanan değişken piyasa fonları var. Onların arasında tercih ediyoruz. Devam, buradan ben sizin yerinizde olsam serbest fonu seçerim arkadaşlar. O serbest fondan seçip e, devam et diyebiliriz. Ne olacak e, serbest fondan seçtiğimizde bir bakalım. Mesela eğer ana yorumu seçersek arkadaşlar bize işte o risk profilimize göre bir bilgi verecek. İşte yüzde otuz beş hisse senedine yatırabilirsiniz. yüzde yirmi altın katılım fonuna yatırabilirsiniz. yüzde yirmi Bridge Plus'a yatırabilirsiniz gibi bir fon vermiş. Bunu iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Hem bundan önceki yatırımlarımı hem de bundan sonra yapacağım yatırımlara uygulamak istiyorum diye bir alan var arkadaşlar. Orayı seçerseniz bundan önce diyelim yüz milyarınız vardı. Diyelim altın fonunu seçtiniz arkadaşlar. yüz milyarınızın işte yüzde yirmisi altın fonuna yatacak. Diğer işte yüzde otuz beşi hisse fonuna yatacak. Buradaki fonlar bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? yüzde otuz beşi ona yatıracak. Ama hani sonradan üç yüz beş yüz ekliyorsunuz ya her ay. Her ya da üç ayda bir. Onlara da istiyorsanız bu sağdaki bes birikimlerime ödeyeceğim katkı paylarına ya da birikimlere de daha önceden yaptığınız yatırımlar için arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ödeyeceğim katkı paylarına, yani üç yüz beş yüz ödediğiniz için bundan sonra bunlardan alınsın diyorsanız bunu seçiyorsunuz. Önceki birikimler için de bes birikimini seçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bes birikimlerime yapılsın. Yani daha önceden yaptığım yüz milyarlık parayı birikimlere yapılsın. Bakalım arkadaşlar başka ne vardı?
Bir de serbest fonu seçebiliyoruz arkadaşlar. Serbest fon seçtiğimizde kendimiz seçim yapabiliyoruz. Bizim şimdi risk seviyemiz agresif çıktıysa, yani çok yüksek riskli çıktıysa bize bunları tercih et diyor. Hisse senedi fonu, Bridge Plus, agresif fon, altın fon, bunları seçebilirsin diyor. Arkadaşlar benim tercihlerim, ben Bridge Plus ve altın, bakın yüzde seksen beşe yüzde on beş seçmişim. Yani isterseniz bunları da seçebilirsiniz ya da BEFAS fonları var arkadaşlar. Başka bankaların fonları. Onları da seçebilirsiniz. Aklınızda olsun burası da. Şöyle bakalım. BEFAS fonlarımız bunlarmış. İşte bunlardan seçebilirsiniz. Onunla ilgili videom var. Oradan da takip edebilirsiniz. Ya da kendiniz e, en son gösterdiğimiz I Q fonlarında size bir fikir veriyor. Şunları seçebilirsiniz diye. E, ters hisse, işte yerli hisse gibi bilgiler olabiliyor. Aklınızda olsun bunlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. E, görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.